Ağız kokunuz varsa, diş etlerinizin renginde aşırı beyazlık ve aşırı koyuluk morarma varsa diş eti çekilmeleriniz başlamış demektir. Bunun için size çok pratik bir tarif vereceğim. Öncelikle bir bardak suyumu cezveme alıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar dağ keki ekliyorum. Diş eti çekilmesinin en önemli, en iyi tedavisi kekik çayıdır. Kekik çayını daha da güçlendirmek için bir tatlı kaşığı kadar taze nane ekliyorum. Her iki malzemede antiseptik ve e, mikrop ve enfeksiyon kırıcı özelliği vardır. üç dakika kadar kaynatıyorum. yedi sekiz dakika demlemeye bırakıyorum. Demlenen çayımı süzüyorum. Cam bir şişenin içerisinde bekletin. Gün içerisinde her yemekten sonra dişlerinizi fırçalayın. Bu çayla ağzınıza gargara yapın. Gece uyumadan önce de dişlerinizi fırçalayın, gargara yapın. Ondan sonra hiçbir şey yemeyin. Bunu düzenli olarak bir ay yaptığınız zaman ağzı içerisindeki kokunun yok olduğunu ve diş etlerinizin de iyileştiğini göreceksiniz.